Evet. Elimizde birazcık silahlar var gördüğünüz gibi. Böyle. Çok iyi lan. Başka silah var mı bakalım? Ne yazıyoruz? Sil. Sil. Tek bu silahlar mı var lan? Yok oğlum. Ne çok silah var lan. Evet arkadaşlar. Of, ne çok silah var lan. Map de iyi ya bence. Çok şahane arkadaşlar. Çok sevdim. Sandıkta bir şeyler var mı? Evet. Sandıkta ise setler var. Abi. Çok hızlı lan karakter. Silahları da çok sevdim. Vallahi. Helal olsun adamları da yapımcısına. Mesela el bombalarını bir test etmek istiyorum bu alanda. Mesela şurada bir flash bombasını deneyelim. Evet. Bize körlük veriyor. El bombasını da deneyelim. El bombası işte bu. Şimdi şuraya bir tane atalım. Attık. Nasıl patlıyor? Ha, yok, hasar vermiyor. Çok iyi. Bak bu çok iyi oldu. Çok fazla değişik mermiler var. Mesela şunun minigun var mı? Yok, o kadar da değil yani, abartmayalım. Başka? Dur, sniper. Ha. İşte bu. Yok lan, bu değil. Yok. Şey yok. Geleceğim mesela rol yapalım. Yok lan, bu değil. Ha, mermi bitti lan. Ben de diyorum ne oldu, niye çok. Hangisinin mermisi onu da bilmiyorum ki. Mesela ben bunun mermisini bilmiyorum. Acaba bu neyin mermisi? Çok merak ettim şimdi. Bakın. Dur, AA12. Tamam, o buymuş. Güzel. Birazcık daha da bir mermi alalım. Tamam.
Of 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 of. Seri seri. Bir de hızlı koşma var ya, o da şey. Aa, lan. Çifte basınca dürbün açılıyor. Oha. Oğlum çok iyi bu. Esna Sniper'ın. Oğlum en güzel PUBG modu diyebilirim bak. Oğlum. FBI yapıyor. Kimsiniz oğlum siz? El bombası yağdıracağım. Şimdi. Hayır bir de seti de bir giyelim. Merakımdan. Şuradan. Nerede? Ha. Çok merak ettim bu sıra. Ve çok iyi. Resmen bir savaşçıyım. FBI. Değil mi, zarar vermiyor yoksa? Ha yok iyi. Çıkacaksın. Şöyle. Bak şu arkadaşlar, abimle böyle bir atalım derseniz de like'ınızı alırım. Böyle silahlar veriyor. Bakalım haritaya yani diyorum. Güzel bir tane de el bombası koymuşlar. Blok kırabiliyoruz değil mi? Yok. Tamam tamam. İyi iyi. Bu iyi oldu bak. Çok iyi lan. Evet, başka hangi silahı bir test edelim? Mesela bak şunu merak ettim bak şu silahı. Aa bir de bıçak var lan. Yok bu klasik. Oğlum efekti var. Bakın. Dur çifte basarsak. Yok bir şey olmaz. Ama efekti lan bıçak. Mesela şu silahı bir deneyelim. Çok iyi arkadaşlar. Ama bıçağın efekti var. Evet arkadaşlar, şey deneyeceğim şimdi. Gece görüşünü al. Her map'te var mı? Yok. Sadece o map'te var. Ne yapalım? Çıkalım bir şuradan. Biz map'imize geri bir girelim. Modu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi lan. Evet girdik.
Abim oyunu silmiş be. Yoksa VS atardık. Bu arada güzel ha map. İyi yapmışlar. Ha dur şeye bastım şey. Ya. Yanlışlıkla şeye bastım. Öf ya öf. Öf pöf. Bu da bir girme. Neyse arkadaşlar. Ayarlar. Aa, dur dur. Dur ya. Direkt ayarlara bir girmeyelim. Kendimize birazcık silah alalım. İlk olarak sniper, sonra böyle öyle böyle el bombası falan. Tamam. Şimdi düşünelim. Hayatta kalmaya girsin. Oğlum bu hayatta kalmada olmuyor mu? Şunu hayat... Tamam. Hayatta kalmadayız şimdi mesela. <laughs> Zırhımız da var. Dur. Şimdi zırhımız varken el bombası bize ne kadar can götürüyor? Lan? Yeniden doğma yeri var lan. Bunlar çalışmıyor galiba. Ha yok, çalışıyor tamam. Bakın böyle efektli. Tamam tamam. Şunu atın. Şurada pusuya girdim. Adam mı geldi? Ta lan hepsinin mermisi yok. Bir bunun var. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz ve başka modları da tabii ki de incelememi istiyorsanız ya da bunu da ve satmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.